Evet, bismillahirrahmanirrahim.
Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Öncelikle Hayri Bey'i rahmetle anıyorum. Tabii gönül isterdi ki bugün burada olsun. Hem bir basın e, gönüllüsü, hem bir spor gönüllüsü, hem belediye gönüllüsü bir kardeşimizdi. Mekanı cennet olsun. Tabii biz bu projeye başlarken Hayri abiyle spor ayağını konuştuk. İsmini vermek gibi bir düşüncemiz o zaman yoktu. Beraber hizmet ediyorduk. Hak vaki olunca sağ olsun arkadaşlarımızla birlikte, meclis üyelerimizle buraya Hayri Bey'in adını verdik. Burada zaten bu projeyi hayata geçirmezden önce de federasyon başkanımızla beraber istişare etmiştik. Bizim her zaman söylediğimiz bir şey var. Yönetici olarak bizim her şeyi bilmemiz mümkün değil, bilenlerle bu işi yapmak mümkün diye. Buranın projelendirme noktasında da yine federasyon başkanımız ve yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızla istişareler ederek bu tesisi hayata geçirdik. Tabii bizim için esas olan bu tür yapıların yapıldıktan sonra sürdürülebilir şekilde işletilmesi. Çok şükür göreve geldiğimiz andan itibaren şu anda üç tane sahamız devam ederken bugün dördüncüsünü hizmete aldık. Burada federasyonun da burada hizmet vermesini istedik. İçerisinde bulunduğumuz bina ile birlikte burayı federasyona tahsis etmiş olduk. Özellikle bu sahanın kontrolünde de sporu tabana yayabilmek adına birebir işin başında duran ben Abdülkadir Başkan'ın şahsında tüm yönetim kurulu üyesi arkadaşlara teşekkür ediyorum. Özellikle çok genç nüfusa sahibiz. Bu gençlerimizin spora kazandırılması noktasında atılan adımlara biz de imkan dahilinde destek veriyoruz. İnşallah bu işbirliği çerçevesinde bu bina ile birlikte daha rahat bir çalışma ortamı olacak. Hemen sahanın yanında oluyor olması da büyük bir avantaj. İnşallah burada şimdiden görüyorum ki hem U on sekizden başlayıp amatör küme maçlarının da yoğun bir şekilde yapılıyor olması bizi ziyadesiyle mutlu etti. Esas olan da bu tesislerin yapıldıktan sonra yoğun bir şekilde kullanılması. Fiziki şartları gayet iyi. İmkan dahilinde bundan sonraki safhada da gerekli düzenlemeleri yapacağız. Ben hayırlı uğurlu olsun diyorum. Başkanın şahsında yine yönetim kuruluna da teşekkür ediyorum vermiş oldukları destek için.
Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Sporu seven, gençliği seven, gençliğe hizmet eden ve gençliğe yatırım yapan bir başkanımızın olması bizlere ayrıca bir gurur veriyor. Tabii ki burası inanılmaz bir tesis. Ben hep söyledim. İlk gün geldiğimizde, sizinle gezdiğimizde de ifade etmiştim bunları. Hakikaten buraya soyunma odalarına girdiğimizde, hakem odasına girdiğimizde, zemine baktığımızda, fuayesiyle, özellikle bu binayla beraber böyle bir tesisin Gaziantep'te şu ana kadar mevcut olmadığını gördük zaten. Yani başka bir şey söylemeye gerek yok. Aslında e, iltifat marifete tabi. Bunu biz böyle e, düşünüyoruz. Benim yönetim kurulum bak buraya geldiğinde böyle bir tesisi, böyle bir e, sistemin oluşacağını hiç telaffuz etmedik, edemediklerini söylediler. Onlar da inanılmaz bir şekilde sevindiler. Ve şu an burası işte e, günlük, özellikle şu son e, şeyden, pandemiden sonra hizmet alanımız çok daha genişledi. Hem lisansların yapımıyla bağlantılı hem de e, transferlerin yapımıyla bağlantılı. Bir de müsabaka olarak on altı, on sekiz, birinci amatör küme müsabakalarımızın tamamını burada, tamamı demeyeyim yani tüm sahalara yaymış durumdayız. Çünkü takımlarımız çok fazla. Burada oynuyor, oynatıyoruz ve burada bir şenlik havası oluştu. Bu e, özellikle bu semte, bu mahalleye ayrı bir hava kattı. Bu da çok önemliydi bizim için. Önemli olan da zaten buydu. Biz e, bunun için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Yani siz e, hakikaten buna takdire şayan şeyler yapıyorsunuz. Biz sizden hep destek gördük. Amatör olarak destek gördük. Sahalarımızdan, tesislerimizden, gerekse takımlarımıza yapmış olduğunuz malzeme desteklerinden bunları hep sizden gördük. Bunun için ayrıca teşekkür ediyorum. Hakikaten bu küçümsenecek şeyler değil. İnşallah da bunlar devam eder. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.